Seçmemiz lazım.
Eray gel, biz iki kişilik squad girek.
Eray kabul ettim.
Tamam, ben Jirox'un yanına gittim.
Kabul ettim Kemal.
Sanes.
Davet ettim.
Sen niye davet ediyorsun oğlum? Bir dur dur.
Bana davet et.
Bir dur dur, ben ne diyeceğim, şeydeyiz ya. Bu Ya He.
Alo. Kemal.
Jirox yolladım.
Alo.
Dedin mi beni?
Ekledim. Toş'unu ekledim. Tamam, seni de ekledim. Şimdi size yolluyorum.
Alo.
Davet attım sana.
Bro atmasanıza be. Atmasanıza be. Atmasana. Atma atma atma. Atma diyorum. Atma, ses geliyor, atma. Ses geliyor.
Baga girdi, baga girdi, baga girdi, baga girdi, baga girdi.
Atma diyorum. Atma.
Ali'ninki baga girdi.
Bug'a girdi bu arada, bug'a girdi.
Ya bro.
Ben ne yapıyorum?
Vallahi bana
Biri der kiminleydim, biri der gelmezseydin o yandım üç avrat. Biri der gelmezseydin
Seydim o yandım.
Vay
Vay vay vay vay vay vay tosunu.
Ağzı burnu yesin.
Yesin.
Bir şey diyeceğim.
Adam yine çıldırdı. Gider ayak ya.
Bir şey diyeceğim size. Bir durun.
Yok.
Ali.
Davet atsana.
Davet et şimdi.
Eray attım.
Kanka iptal ettim yanlışlıkla, bir daha atar mısın?
Attım.
Geldim hocam.
Kim geliyor? Öbürü üçüncü söyle. Üçüncü Toş'un Jurox.
Ben?
Cyber sen neredesin?
<laughs> Oyun niye bekle? 30 GB kaldı.
Kemal davetimi kabul etsene kanka.
Ya oğlum salak mısın sen?
Ben gelirim ya ciberin iniyorsa.
Şuraya-
At beni.
Jurox niye ayrılıyorsun? Cem sen mi geliyorsun? Jurox sen mi geliyorsun? Bir karar verin lan.
Hangi Cem.